Bugün Tayland'dayım. <laughs> Hala geziyorum. Böyle bir şey buldum. Tanesi iki yüz baht.
Uh-huh.
Bunun böyle pakette satılanları verdi. Ben sürpriz olsun istediğim için bundan aldım. Şimdi birlikte açacağız. Bunu nasıl açacağım ben?
Yeah, credit card you pay. No problem.
Açıyoruz.
Enişte ödüyorsun. Okay. Go.
Açamıyorum. Açtım.
Gel. Şuradan böyle saçma sapan şey.
Böyle. Burada ben istediğimi göstermedim. Ben şunu veya bunu istiyorum. Benim şimdi ne çıkacak? Böyle. Bakalım nasıl bir şey olacak. Açamıyorum. Eh. Heh, açtım. <gasps> Çok tatlı.
Ben almam olur bunlardan günah.
Şuna bakar mısınız? Yo, alacağım. Labubu bulursam labubu alacağım. Bakar mısınız? Çok tatlı. Altında aa, çıkartma gibi bir şey var. Böyle bir şey var. Şimdi karşılaştırma yapacağım. Bununla bunun karşılaştırmasını. Buradakinin gözü mavi, buradakinin gözü böyle yeşilimsi. Şu durmuyor. Bakar mısınız? Ay. Hepinizi öptüm. Almanızı öneririm bulursanız. Bye bye.